Videoma hepiniz hoş geldiniz Umut Çiçeklerim. Bayramınız mübarek olsun. Kutlu da olabilir, siz hangisini tercih ederseniz. Bugün size Mart ayında okuduklarımla geldim. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Çünkü kitaplar hakkında söylemek istediğim çok şey var ve telefon hafızama hiç güvenmiyorum. O yüzden başlayalım. Mart ayında ilk okuduğum kitap Sadece Bir Canavar'dı. Sadece Bir Canavar'ın konusu, Joan adlı bir kızımız var ve bir gün babaannesi, büyük baba, büyük babaannesi miydi? Herhalde babaannesi. Ona diyor ki sen bir canavarsın. Bizler de canavarız ve şöyle şöyle yaparız, böyle böyle yaparız. Ve Joan da şok oluyordu. Daha sonra ardından canavarlarla <laughs> avcıların arasındaki bir savaşa düşüyor ve en yakın arkadaşı ki flörtü, hatta sevdiği çocuk diyebiliriz, Nick'in bir canavar avcısı olduğunu öğreniyordu. Bu kitapta e, Joan'ın Nick'in canavar avcısını öğrendikten sonra yaşadıklarını, bir canavarla birlikte olan şeyleri geriye almaya çalışmasını falan okuyorduk. Ben kitabı beğendim. Çünkü çok fazla böyle aşırı aşırı betimleme şey yoktu. Sadece Joan karakterinin duygularını çok ön planda okumak isterdim. Çünkü yaşadıkları çok ağır şeylerdi. Aşırı güçlü bir karakterdi bu arada, çok sevmiştim. Artı olarak esas karakterin, yani esas erkeğin kim olduğunu anlayamadığım, bir onunla bir onunla şiplediğim bir kitaptı. İkincisi var, onu da sanırım bu ay ya da diğer ay okuyacağız. İkinci kitaba gelirsek. İkinci kitap neydi? Ne okudum ben? Hizmetçinin Sırrı olması lazım sanırım. Hizmetçinin Sırrı. Ee, biliyorsunuz ki ben Hizmetçi'de bayılmıştım. Hizmetçinin Sırrı'nı da bayağı beğendim. Tabii ki de favorim her zaman Hizmetçidir. Bu da dokuzluk bir kitaptı. Gene Millie'nin e, temizliğe gidip de temizlik dışında her şeyi yapmasını <laughs> anlatan bir kitaptı. Burada e, daha böyle ileri, daha zeki bir Millie ile karşı karşıyaydık. Daha cingöz, daha olgun, daha olmuş bir Millie ile karşı karşıyaydık. Çok çok iyiydi. Ve Hizmetçiyi okuduğum için Hizmetçinin Sırrı'nda bazı şeyleri tahmin edebildim. Tabii ki de çok güzeldi. Kesinlikle okuyun bunu. Hatta sanırım kitabın üçüncüsü çıkmış mı, çıkacak mıymış, neymiş, Türkçe'ye çevrilmemiş gibi bir duyum aldım. Umarım bu da bir dedikodu değildir. Gerçekten çıkar ve üçüncüyü okuruz. Lütfen okuyalım. Üçüncü kitabımız Belladonna. İlk yüz elli sayfada ben ne okuyorum acaba dediğim. Daha sonra son yüz elli sayfada böyle Ne? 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 Diye böyle büyük büyük tepkiler verdiğim bir kitaptı. Ee, kızın ismini unuttum şu anda. Kızın ismini niye unuttum? Signa! Evet. Signa'nın e, ayak bastığı yere ölümü çağırmasıyla başlıyor kitap. Yemin ederim size hani yani son sayfalardan, pardon baş sayfalarda sürekli şeyim. Signa aman sen, aman sen bir şey deme kızım. Sen öldürürsün, sen öldürürsün. Yani Azrail gibi dolaşan Signa'nın ölümle olan diyalogunu izliyorduk, okuyorduk bu kitapta. İlk başta ya of ne kadar saçma sapan ne okuyoruz falan filan desem de o kadar güzel ilerledi ki kitap beni şok etti. Yani her zaman bilirsiniz böyle epik fantastik olsun, fantastik olsun, gotik olsun öyle evrenlere direkt uyum sağlayamıyorum. Bunda da uyumu birazcık zor sağladım ama çok beğendim. İkincisini de sanırım bir dahaki ay inşallah okuyacağız. Çok iyiydi çünkü yani birincisi. Gel gelelim Mart ayında da ağlamadım ya Allah'a şükür dedikten sonra okuduğum kitaplara. Unutulmuş Kuşlar Göğü bir, Unutulmuş Kuşlar Göğü iki. Şimdi bir evren düşünün. Evren deyince aklıma da Bahar geldi. Bahar dizisi geldi. Her neyse, by the way. Bir evren düşünün. E, Yuva adlı bir yerdesiniz. iki yüz üç yüz kişi var. Etrafınız sınırlarla çevrili ve bu sınırlardan çıkarsanız öleceğinizi düşünüyorsunuz. Bir de küçük kardeşiniz var ve kardeşiniz çok fazla meraklı, hayalperest olduğu için sınırları merak ediyor. İşte Era ve Zey'in hikayesi tam olarak burada başlıyor. Era Zey'i sınırlara götürüyor. Orada bir bir şey yaşanıyor, orada bir olay yaşanıyor. Daha sonra Era olduğu sınırlardan kaçıyor ve birinci kitapta uyanıyor. Sınırları düşünüyor. Sınırlardan çıktığında öleceğini zanneden Era'nın çıktıktan sonra ölmediğini fark ediyor. Birinci kitapta uyanıyor. İkinci kitapta, bu arada bu kitaba da ben sekiz vermiştim sanırım, evet. Unutulmuş Kuşlar Göğü ikide de birinci kitapta uyanan Era'nın ikinci kitapta uyanan diğer insanlarla da uyanmayanları uyandırmaya çalıştığını okuyoruz. Yani kan, ihanet, gözyaşı, acı, dram dibine kadar var. Benim birinci kitapta en sevdiğim, <laughs> sanki az önce annem odaya girerken e, kriz geçirmemişim gibi. Birinci kitapta en sevdiğim sahne. Girme sakın sakın girme sakın girme. Benim birinci kitapta en sevdiğim yer kuş sahnesiydi. Ee, Rans'ın incelikleri, kuş sahnesi ve kuşların son sahnesiydi. Okuyanlar anlar. Birazcık spoil vereceğim ya. Hadi burada da biraz spoil verelim. Spoil vererek konuşalım. Ya Mataz'ın kuşları öldürdüğü yer beni var ya mahvetti. Çünkü şundan dolayı biz İstanbul'da yaşarken babamın güvercinleri vardı ve aşıktı güvercinlerine. Hatta buraya gelirken, Sakarya'ya gelirken en çok üzüldüğü şeylerden biri kuşlarını orada bırakmaktı. Düşünün. Ee, direkt aklıma o kuşlar geldi ve ağlamaya başladım.
İkinci olarak Zey'in ölümüydü zaten. Yani ya bebeğim, o kadar bu kadar zeki olman işte zor, zor. İkinci kitapta ise sevdiğim o kadar çok yer vardı ki otuzuncu üye kısmında ben gerçekten koptum. Şöyle oturuyorum şu an. <laughs> otuzuncu üye kısmında gerçekten koptum. Yani otuzuncu üyesinin, buraya da spoiler, babasının çıkması. Mark mıydı? O çocuğun ismi neydi? Onun ölümü. Bir tane kızın ölümü. Yani bunların ölmesine bu kadar çok gerek var mıydı? Açıkçası. Çok güzeldi yani. Ben üçüncü kitabı çok merak ediyorum. Bir de ikinci kitapta hmm, unutmuşken bir fantastiğe de yolculuk vardı. Yani Era bir gücünü fark ediyor. Ve bu gücünün böyle tarihçesi var. Hani direkt böyle wow bir anda güçlendim, Winx tutuşunca el ele tarzı değil de bayağı bunun bir böyle bir detaylı dokümasyonu vardı. Çok güzeldi o yüzden birinci ve ikinci kitap da çok güzeldi. Üçüncü kitabı çok merak ediyorum ama üçte bitmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Hani ya sanki üçte bitecek, bitmesi gereken bir kitapmış gibi bir vibe veriyor bana. Bu arada Kübra Berk'in okuduğum ilk kitabı değildi. Daha önce bir Papatya şarkısını da okumuştum. Ee, ikinci kitabıydı yani Unutulmuş Kuşlar Göğü. Ve dram yönü de güzel olduğunu fark ettim yani. Böyle çok ağdalı anlatmadan güzel bir şekilde dramı anlatmıştı. Ve şimdi buraya bir yere koyacağım. Dikenin Yüreği isimli Wattpad kitabı. Dikenin Yüreği isimli Wattpad kitabında bir mafya üyesi ailesi var ve bu mafya üyelerinin bir kızı var. Merze miydi, Zerde miydi? Şu an bunu çok unuttum. Çünkü zaten kitabı okurken de kızın ismini hep unutuyordum. Merze'nin de bir çocuğu var, bir e, kocası var. Bir gün Merze babasını bekliyor. Babasını bulamıyorlar falan filan kitapta. Uyuyor ve uyandığında bütün aile üyelerinin olmadığını görüyor. Bir mezarlığa gidiyor. Mezarlığa gittiğinde oh my God, bütün aile üyelerinin, birkaç aile üyelerinin haçlandığını çiviyle, çivi ile haçlandığını görüyor. Ve o gün çocuğunu da kaybediyor çok ağır bir şekilde. Ardından yıllar sonraki biz Merze'nin hayatını görüyoruz. Hani çok iyi bir kitaptı. Benim hoşuma giden bir kitaptı. Sadece fazla betimleme beni çok boğuyor. Bir de e, Wattpad'den okuduğum için betimleme betimleme çok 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 boğuyordu. Onun dışında kitap bence çok güzeldi. Çok iyiydi ve iyi şekilde ilerliyordu. Bir anda hani böyle hemen wow hadi sevgili olalım hadi öpüşelim falan asla yoktu. Ben artık soruyordum yani yazara ne zaman peki sevgili olacağız falan diye. O da çok güzeldi. Ona da sekiz puan falan veriyorum kesinlikle. Güzeldi yani. Onu da okuyun, şuraya bir yere koyarım. Ve Mart ayında okuduğum üç tane klasik. Klasik okumayı özlemişim biliyor musunuz? Ay Işığı Sokağı. Bir kitapta bu kadar yüz gülmez. dört tane kitap var. Buydu değil mi? Evet. Evet evet. Ee, dört tane kitap var.
Bir tanesi bile mutlu bir sonla bitmiyor. Stefan Zweig gerçekten e, canlansa oturup konuşmak istediğim bir yazar. Yani dertlenilir onunla. Gene Stefan Zweig'ın Amok Koşucusu. Bu kitabı niye hatırlamıyorum ben peki? Niye hatırlamıyorum? Kitabın başını hatırlıyorum ama sonunu hatırlamıyorum. Ve daha bu ay okudum ya. Yani Mart ayında okudum. Nereye unuttum Allah aşkına? Ve Lion'da Düğün. Umarım doğru okumuşumdur. Bunda da sadece birinci hikayeyi çok sevmiştim. Düğün kısmını alan çok sevmiştim. Diğerlerini o kadar böyle çok wow'luk okumamıştım. Ama gerçekten Stefan Zweig'ın kalemi o kadar böyle betimlemesi çok güzel öncelikle. Ve hissiyatı da çok güzel veriyor mesela yani. O buhranı, buhran, ya buhran. Stefan Zweig eşittir buhran yani. Gerçekten benim için öyle. Şimdi bu ay dokuz kitap okumuşuz. Biri Wattpad'den, diğerleri üç tanesi klasik, biri gerilim, biri fantastik, biri distopik, biri de fantastik epik tarzı. Umarım Nisan ayında daha dolu dolu okuduğum bir ay olur. Size daha farklı şeylerle, konularla gelirim. Siz bu kitaplardan hangisini okudunuz? Okurken neler hissettiniz? Yorumlara yazın. Yorumlarda sabaha kadar konuşabiliriz. Yazdığınız yorumlara cevap vermeye itinayla özen gösteriyorum. Ee, beni takip etmek isterseniz abone olabilirsiniz. Aynı zamanda TikTok sayfamdan ve Instagram sayfamdan Huzurlu Unicorn olarak takip ederseniz güncel içeriklerimi, okuduğum kitapları da görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Öpüyorum sizleri. Bay bay.